Efendim biz Nova Group Holding bir Amerikan şirketiyiz. Yıllardan beri Amerika'da franchise ile ilgili yatırım yoluyla E2 vizesiyle franchise satan bir şirketiz. Aynı zamanda yabancılara da oturum ve vatandaşlık satan, bu işi Amerika'da, Avrupa'da, Dubai'de ve Türkiye'de yapan bir kuruluşuz. Ben şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Fuarı Müjdat Bey genel olarak değerlendirirsek neler söylemek istersiniz?
Valla fuarda çok iyi bir ekosistem var. Bizim açımızdan çok yararlı oldu. Bence herkes için de yararlı olmuştur. 2012'de Türkiye'de gayrimenkul yoluyla oturum, sonra o 2013'te çıktı yasa, sonra da 2017'de bu gayrimenkul yoluyla vatandaşlık çıktı. Bunun 10 yıllık bilançosunda Türkiye 100 milyar dolar para aldı. Yol hataları oldu ama yasa çıktığı için yanlış da uygulansa, uygulayıcılar gelmese 100 milyar dolar oldu. Biz bu fuarda şöyle bir yeni bir dünyada uygulanan, Amerikalıların 90'da yarattığı franchise satarak oturum alma ve bu yolla ticaretin artması, ciroların artması ile ilgili bir ürün getirdik fuara ve bunu herkese dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Tabii ki bu ürünün esas oyun kurucusu UFRAT'ın olmasını arzu ediyoruz. Tabii ki devlet de bu konuda destek verecek bizim arkamızda. Çünkü bizim yaptıklarımız yapacaklarımızın bir kanıtıdır. 2012'de herkes güldü fakat 100 milyar dolar para girdi ama regülasyonlar yapılmadığı için, ritüelleri yazılmadığı için, eğitim kurumları buna destek olmadığı için para girdi ama şu anda da büyük bir azalışa gidiyor. Örneğin geçen 6 ayda Dubai hiçbir şey yok. 78 milyar dolar satarken 6 ayda biz Türkler 2,2 milyar dolar yaptık. Franchise'de muazzam bir ekosistem var Türkiye'de. Yasası yok. Bu yasasız, regülasyonsuz, ritüelsiz bir yerde saadet zincirine dönüşebilir. Kötü niyetliler buraya gelir, yabancılara satar ve binlerce ben franchise aldım ama dolandırıldım diyen binlerce firma çıkar. O yüzden yasalar, regülasyonlar, ritüellerle Türkiye bu alanda 100 milyar doların üzerinde bir gelir elde eder. Buradaki firmaların her birisi yurt dışına gitmeye çalışıyor. Bunların yurt dışında ne şirketleri var, ne yurt dışını biliyor. 2-3 günlük bavul ticareti gibi gidip orayı anlıyor. Ben Amerika'da son 40 senenin yaklaşık 25 senesini yaşadım.
İktisatçıyım, 2 doktoram var. Ona rağmen %20'sini anlayabildim. Fakat bizim insanlar 3 gün, 2 tane yol, 2 lokanta örerek yurt dışını keşfettiğini zannediyor. O yüzden Amerika'ya, Kanada'ya, Avrupa'ya ve Dubai'de çok giremiyorlar. Girdikleri pazarlar Afrika, Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Uzak Doğu'da bizim Türkler kaliteli bir ligin yolcusuyuz biz. Demokrasimizle Avrupa Birliği'nin partneriyiz, üyesiyiz. Bizim ligimiz Şampiyonlar Ligi olmalı. Biz böyle daha ziyade mahalli liglerde, mahalli kümelerde oynayacak bir ülke değiliz. Biz bugün G7'leri hedeflemek için franchise'ı kullanmamız lazım. Afrika'nın Tanzanya'da açarsın. Oralarda öğrenme için gidin ama esas hedeflerinizi gidin New York'ta, borsada gong vurdur ki bunu Türklerin biri yaptı. Firma ismi vermeye lüzum yok ama verelim, Burger King. Amerika'dan borsadan parayı aldı, gitti Çin'e 1850 dükkan açtı. Buradakilerin her birisi çok kapasiteli, çok mükemmel ama regülasyonsuz, yasasız, ritüelsiz bu işler dönmez. Türkiye nasıl yabancıya gayrimenkul ve oturum satmada Orta Doğu'nun en dolandırıcı ülkesi oldu. Franchise de bu olabilir. Franchise'ı izliyorum, çoğunu izliyorum Amerika'da ve Avrupa'da. 10 dükkan açtı, kapandı diyor. Araştırmaları, altyapıları, incelemeleri, ekosistemleri dışarı açılmaya müsait değil. 3-4 tanesi başarılı. Onların gücü de Amerika'ya, Kanada'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya ve Dubai'ye tam açılma yeterli değil. Bu UFRAD muazzam bir kuruluş. Kendi içinde yapılanmaları yapar ve yasanın çıkmasında öncü olursa Türkiye 150 milyar dolar franchise sayesinde yurt dışına ihracat yapar. Mesele bunu sektördekilerin benimsemesi, sektörün sahiplenmesi, acantaların sahiplenmesi, medyacıların sahiplenmesi, dijital şirketlerin bu gidenlere yapılanması, hatta dijital franchise'larının bile verilmesi, emlakçıların yurt dışına açılması, dışarıdan gidip ne olduğu belli olmayan firmaları buraya franchise diye almak yerine biz dünyada öncü olmalıyız.
Fuardaki ziyaretçi profilinden bahsedelim.
Fuardaki ziyaretçi profili gayet güzel. Bir kere burada firmalar birbirleriyle ekosistemde görüşüyorlar. Buradaki bizim arzu ettiğimiz, biz de gelmesine vesile olduğumuz çok alıcı var. Bu alıcılar geldi. Biz franchise satmıyoruz. Franchise satılanın uçtan uca servisini veriyoruz. Franchise'ı örneğin Gönül Kahvesi satıyor. Biz sadece Gönül Kahvesi alanın Bütün güveni sağlıyoruz önce. Ön para ödememesini, bu işin karlılığını, return of investment'ı, işin hukuki tarafını ve oturum almasının şartlarını, business planını sağlayıp bir de denetimi sağlıyoruz. O bazda çok müşterimiz geldi. Biz müşteriyi saldık firmalara, gidin görüşün, franchise şartlarını öğrenin. Gelir. Burada çok kısa vadeli, çok büyük karlar sunuluyor. Bu yanlış. Bir yılda geri döner, 2 yılda göre bunlar yanlış. Çünkü yabancı burada oturum almak için geliyor. Öyle bir yılda, 2 yılda kar dedim mi korkar. 5 yılda sen ne olur? O yüzden burada yabancıya franchise satmada ekipleri hazır değil. Çoğu lisan bilmiyor. Çoğu bu yapıya hazır değil. Paketleri buna uygun değil. Broşürlerinin tercümelerini Arapça onu yaptım bunu yaptım diye yok. Örneğin Azerbaycan Franchise Derneği yanımızda fuarın kalitesi iyi değildi diyor. Bana göre çok iyi. Sebebi şu, müşteri geldi, insanlar böyle bir pazarın farkına vardı. Evet, yabancılara gayri franchise satılır. Franchise satılarak Türkiye'de aynı zamanda oturum alabilirler. Bunu da anladılar. Bir işleri önce anlatacaksın, onlar benimseyecek, onlar sahiplenecek, taklit edecek, yapmaya çalışacak, yapamayacak ama ne yapabiliriz diyecek. Bunun dernekleri oluşacak, kolay değil. Bunlar olacak. Burada bir tarihi bir fuar. Bunun meşalesi yakıldı. Bunu UFRAT'la sahiplenecek. Departmanlar kuracak. Bizim gibi 20 tane firma oluşacak. Çünkü Amerika'da böyle gelişti. Rekabetler oluşacak. Bunun avukatları oluşacak. Bizim avukatlar bu işleri hiç bilmiyor. Yani franchise satarak bir kişi nasıl oturum alır? Bizim avukatlar bir haber. İki kelime biliyor, konuşuyor. Yani bunun zaten üniversitelerimiz bu konuda eğitimli adam yetiştiremiyor. O yüzden bu işler eğitimler yardım ederse franchise satan, hem yurt içinde satan avukat, yurt içinde satan elemanlar ve yurt dışına satan bilgili adamlar ve bunları yurt dışında yapılandırabilirsek 150 milyar dolar, Türkiye 130 milyar dolar dış ticaret açığı veriyor. Çok büyük bir rakam. Bu franchise ihracatımız için en önemli kalem. Ve ben bunun başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü UFRAT bunun altyapısını yapmış ama oyun kurucu olamamış. Oyun kurucu olacak. Bunun başı da yasadan ve bunun başı da associated. Yani şu anda UFRAT bir sivil toplum kuruluş ama devletin görevlendirdiği bir kuruluş değil. Devlet görevlendirirse 200 tane elemanıyla aldığı fiilerle büyük bir holding haline gelebilir.